Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda ortalama 10.000 TL bütçede birinci sınıf bileşenlerden oluşan 1080p ve 2K oyunculuk için üst seviye sistem tavsiyesinde bulunacağım. Eğer düz hesap 10K bütçem varsa bu sistemi şiddetle tavsiye ediyorum. Full HD ve 2K oyunculuğun yanı sıra birinci sınıf bileşenlerden oluşan bu kasada oyun oynarken aynı anda yayın da açacağız. Ayrıca Adobe'nin bütün programlarının mühendislik, mimarlık uygulamaları dahil aklınıza gelecek her işlem için uygun bir sistem olacak. Yüksek dolar kurunda birazdan 10K bütçede bu sistem bileşenlerini anlatınca demek istediğim şeyi çok iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi hazırsanız sistem bileşenlerini yakından incelemeye geçelim. İlk parçamız ekran kartı olarak Gigabyte'ın en tepe modeli olan Aorus RX 5700 XT'yi 4000 TL gibi bütçede süper indirimli bu fiyata sisteme konumlandırdım arkadaşlar. Bu kartın Nvidia tarafındaki rakibi RTX 2070 Super'dir. Kartın hızlıca genel özelliklerinden bahsetmek gerekirse 8 GB GDDR6 256 bit bellek arayüzü, alternatif iplik fanı ile WindForce 3X soğutma sistemi, 3 adet HDMI ve 3 adet DisplayPort girişi ile aynı anda 6 ekran bağlayabilme, RGB Fusion 2.0 ile 16.7 milyon renk senkronizasyonu, metal arka plaka PCI 4.0 desteği, 7 nanometre RDNA mimarisi, son olarak ise online kayıt şartı ile 4 yıl garanti. Yani kısacası mükemmel özellikleriyle göz kamaştıran çok ama çok üst düzey soğutması ile uzun vadede kullanımda bizlere eşlik edecek mükemmel bir ekran kartı. İşlemci olarak ise AMD Ryzen 5 3600'ün azılı rakibi Intel Core i5 10400F modelini bu sistemde tercih ettim arkadaşlar. 10400F ile 3600 arasında yaklaşık 400 TL fark olunca tartışmasız seçimimi 10400F'ten yana kullandım. Bu işlemci 6 gerçek 12'lik yapıda olması sayesinde seçtiğimiz RX 5700 XT ekran kartı ile kesinlikle drop ve darboğaz olmadan çok rahat aklınıza gelebilecek tüm oyunlarda rahat rahat işimizi görecektir. Bir not düşmem gerekirse 1080p en düşük ayarlarda daha önce RX 5700 XT ekran kartı ile 10400F ikilisini test yapma imkanım olmuştu. Ve şunu söyleyebilirim. %1 ve binde 1 FPS değerlerinde ani bir düşüş, drop yaşamadım diyebilirim. Ve 5700 XT'yi çok rahat besliyor arkadaşlar. Anakart tarafında ise bu sistem için MSI B460M Pro modelini uygun gördüm. M.2 SSD desteği ve M.2 Shield Frozen desteği, 32 GB 2933 MHz maksimum RAM desteği sunan bu kart ayrıca PCI zırh desteği ile seçtiğimiz Aorus RX 5700 XT gibi heybetli büyük kartları bile yamulma eğirme olmadan çok rahat taşıyacaktır. Yani kısacası bizim sistem için fiyat performans noktasında çok ideal bir seçim olarak duruyor arkadaşlar. İşlemcimiz Max 2666 MHz desteklediği için bu anakartta RAM'lerimizi 2666 MHz'e kullanacağız. Daha yüksek RAM frekansı düşünenler olursa tercihen Z chipsetli bir anakart alabilir. Bütçesi el verdiği şekilde. SSD olarak ise arkadaşlar bizzat kendi sistemimde de kullandığım SSD olan Samsung 860 EVO 500 GB modelini tercih ediyorum. Kalitesinden hiçbir zaman şüphe duyulmayacak düzeyde birinci sınıf VNAND yongaları ile şu an piyasada kağıt üstünde yüksek okuma ve yazma değerleri veren M.2 SSD ile ezip geçecek şekilde hızlı ve stabil bir SSD diyebilirim. Elimden birçok SSD geçti arkadaşlar. Ama Samsung SSD üretiminde benim için çok farklı yerde. Ben de bu yüzden bu SSD'yi değerli arkadaşlarım için uygun gördüm.
RAM kısmında ise güzel indirime girmiş Patriot Viper Steel 8x2 Dual Kit 3000 MHz pasif alüminyum soğutmalı RAM'lerini bu sistemde kullanmak istedim. Gerçekten yurt dışında çok satan, kendi kalitesini ispatlamış Ryzen ve Intel sistemleri için çok stabil RAM'ler diyebilirim arkadaşlar. Kasa ve güç kaynağı olarak ise içinden dahili 600 wattlık PSU ile gelen, ön tarafı full mesh yapıda olan, dahili 3 adet RGB'li, ikisi önde biri arkada olmak üzere 12 santim fanla ısıtılan Cooler Master Masterbox MB311L 600 wattlık RGB Tempered Glass kasasını bu sistem için ideal olarak gördüm. Hem şıklığı hem soğutması hem de uzun yıllar bizlere eşlik edecek kalitesiyle bu kasa bu sistem için biçilmiş kaftan tek kelimeyle. Kasayı yakından inceleme imkanım daha önce olmuştu arkadaşlar. Kalitesi gerçekten çok iyi. Monitör olarak ise arkadaşlar 10K bütçede sistem olması için Full HD 165 Hz monitör seçtim bu sistem için. Aslında sistemin asıl hakkı 2K monitör. Eğer bütçeniz 1000 TL'de kadar çıkarsa arkadaşlar 2K 144 Hz monitör almanızdan yana da tavsiyem. Ama yine de Acer KG241QS 23.6 inç 165 Hz 1 ms bu monitör bu sistem için sorunsuz 165 Hz yenileme hızı ile oyunlarda akıcılığı hissedeceğiz. Ve 1 ms tepkime süresi ile de rekabetçi oyunlarda zaferle ayrılmamız için yeterli olacaktır. Şimdi oluşturduğumuz bu sistemin günümüz oyunlarında 1080p ve 2K çözünürlükte vermiş olduğu FPS değerlerini yakından görelim.
Evet arkadaşlar, 10.000 TL bütçede monitör dahil sistemimiz bu şekildeydi. Umarım bu sistemi beğenmişsinizdir. Sistem parçalarını güvenilir sitelerden olmak şartıyla satın alma linklerini açıklamaya bırakıyorum. Alacak arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Başka bir sistem toplama videosunda görüşmek üzere.
It's all about humanity.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
About humanity. All about. It's all about humanity.